Bugünün bir de yarını var. Mutluyduk belki bugüne kadar, ya sonra ne yaparım senden sonra? Acımadan geçer yıllar. Zamanla yalnızlık başlar. Yola çıkar pişmanlıklar. Kal, sevgini de al, gidiyorum ben. Sen hoşça kal, bu günlerin yarınları var. Gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Evet kankiler, selam. Şimdi bugün size hangi iOS sürümünün en iyi olduğunu anlatacağım. Ama bu şey demek değil, yani iPhone 5'te iOS 7 çok hızlı değil. Bugüne kadar çıkmış iOS sürümlerinden hangisi en önemli izi bıraktı ve en iyisi, onu anlatacağım. Demin bir klip izlediniz. Bu klipte de Apple'ın bugüne kadarki konseptleri ve iOS sürümleri nasıl çıkardığıyla alakalı. Arka planda da bizim yaptığımız bir cover şarkısının bir kısmı vardı. O coverla ilgili yeni bir kanal açtık arkadaşımla beraber. İşte bir iki tane şarkımız var ve o kadar efsane kamera arkası videoları var ki gülmezseniz gelin buraya yazın, küfür edin yani. O kadar net söylüyorum. Ona mutlaka bakın. Elektronik sigara ile ilgiliyseniz Derinden Vape kanalıma bakın. Instagram'dan zırt pırt podcast, podcast onları da halledin. Her şey var bende. Bu video öznel bir video. Yani neden size en iyi sürümün hangisi olduğunu düşündüğümü anlatacağım ve bu sırada da hangi sürümde hangi özelliğin geldiğini size kısaca özetleyeceğim. Öncelikle iOS 1 dediğimiz şey tabii ki aslında en önemlisi bu ama ben bunu baz alarak söylüyorum. Ne oldu? Telefon özelliği geldi, iPod özelliği geldi, internet özelliği geldi ve bu üçü dokunmatik bir ekran altında birleşti. Yani iPhone dediğimiz özellikler aslında iOS 1'de geldi. iOS 2'de App Store ve daha gelişmiş uygulama seçenekleri geldi. Böylece geliştiriciler artık uygulama yapabilmeye başladı. iOS 3'te kopyala yapıştır özellikleri, Spotlight araması bütün telefonu arayan ve aynı zamanda da video çekme özelliği geldi ki bu arada işte iPhone 3GS çıktı. Böylece video çekebilen telefonlarla herkesin belki bugün yapabildiği vlog olaylarının temeli haline geldi. iOS 4'te FaceTime var. Multitasking çıktı. AirPlay, AirPrint çıktı. iBooks ve kişisel erişim noktası çıktı. Bunların hepsine baktığımız zaman telefonun kullanımını kolaylaştırmamız ve belki de Mac'lerin dünyasına giriş yapması için telefonu önemli bir hale getiren Personal Hotspot yani kişisel erişim noktası çıktı. iOS 5'te iCloud çıktı. Dolayısıyla iMessage geldi. Activation yani aktivasyon problemi ortaya çıktı ama kilit şeklinde değil. iPhone 6'da Apple artık Google Maps'te çalışmayı bıraktı ve kendi harita uygulamasını çıkardı. Passbook yani uçak biletleri için bir uygulama çıktı ama bu cüzdan uygulaması değil. Rahatsız etme modu ortaya çıktı. iOS 7'ye gelelim. Benim en sevdiğim sürümlerden bir tanesi. Activation Lock dediğimiz bu iPhone'lar çok popüler olduğu için artık kaçırma vesaire olayları başladı. Yani suç bazında iPhone taşımaları çıktı ve Activation Lock'la bu önlendi. AirDrop, CarPlay, Control Center ve Touch ID çıktı. Touch ID ve Control Center zaten bugün iOS 11'in de temellerinden bir tanesi olduğu söylenebilir. Dolayısıyla iOS 7 burada gerçekten önemli bir rol oynuyor. iOS 8'de Apple Music çıktı. Apple Pay çıktı. Türkiye'de çok kullanılmasa da.
iCloud Drive çıktı. Handoff özelliği geldi. Aile paylaşımı, 3. parti klavyeler ve HomeKit dediğimiz akıllı ev kullanmak için bütün hepsini bir araya toplayan bir sistem getirdiler. Aslında yine iyi bir sistemdi ama dediğim gibi hani Türkiye'de biz bunun etkisini pek göremedik. Hala görmüyoruz. iOS 9'da sadece gece modu geldi, düşük güç modu geldi, public beta programı geldi. Yani beta sürümlerini bizim kullanıcıların da indirmesini sağlayan sürümler. iOS 10'a geçtik. iOS 10 zaten yakın geçmiş. Dolayısıyla çok unutacağımız bir durum değil. iOS 10'da çok bir şey olmadı. iMessage'da değişiklikler oldu. İşte ne bileyim bu konfetiler, havai fişekler falan. Bir de bunun yanında telefonun stock application dediğimiz içinden gelen uygulamaları silme özelliği geldi. Bu arada application değil, application, yanlış söyledim. iOS 11'de zaten ARKit'e konsantre oldu, yani sanal gerçekliğe. AirPlay 2'ye geldi ve iPad'de değişiklikler yapıldı. Şimdi terimsel olarak olaylar bu şekilde. Yani çıkan olaylar bunlar. En iyi iOS sürümü hangisi? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Burada bir sıralama yapmam gerekse benim. Şöyle başlarım sıralamaya. iOS 4'ten iOS 5'e geçişten dolayı iOS 5. iOS 5 benim listemin işte ne bileyim kaçıncı sırasıysa en altında yer alır ama kötü anlamda en alt değil. Derecenin en alt sıralamasında. İlk üçün 3'ü gibi düşünün. Neden? Çünkü iOS 5'e kadar bütün güncellemeler sadece bilgisayar ve iTunes hesabıyla yapılıyordu. iTunes üzerinden yapılıyordu ama iOS 5 geldiğinde telefondan tek tuşla yapabilir hale geldik. Onun dışında iOS 5'in bir ekstra özelliği daha var bahsetmek istediğim. Aktivasyon olayını devreye soktular dedim ya. Bu hırsızlıklar falan başlayınca iPhone'u aktive etmek için sizin olduğunuz ülkedeki bir sim kart gereksinimi duyulmaya başlandı ama çok rahat kırılıyordu. iOS 6'da zaten bunu Activation Lock sistemi haline getirerek, yani aktivasyon yoksa telefonunuz kilitlenir ya da eski sürümlere dönemezsiniz gibisinden bir şeyle kapattılar. Listenin ikinci sırasını alacağım iOS 3. Neden? Çünkü bakın Apple'ın mottosu nedir her zaman? Basit. Değil mi? Klavyesi çok basit, bilgisayarları çok basit aletler, görüntüsü çok yani sade ve elegant, bu tarz bir sistem var. Ve yazılım olarak da bize hep en kolayını sunmaya çalışıyor, en rahatını sunmaya çalışıyor. Ve iOS 3 bunu bize yazılımsal olarak gösterdiği ilk sürüm ve bu mottoyu belirlediği ilk sürüm. Neden diyeceksiniz? Çünkü kopyala yapıştır kes özelliği geldi. Bu önemli bir özellik çünkü diğer telefonlarda yoktu o zaman. 2. Spotlight araması geldi. Bütün telefonun içindekileri tek bir yerden arayabiliyorsun. O zaman BlackBerry çok kullanılıyordu hatırlarsanız ve BlackBerry'de de şöyle bir durum vardı. Aradığını bulamıyorsun. Arıyorsun, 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 yazıyorsun, bulamıyorsun. Niye? Çünkü tek bir arama bölümü yok. Ve üçüncü özellik olarak da iOS 3'ün getirdiği video çekme. Aslında video çekme iPhone 3GS ile geldi. Ben hatırlıyorum, 3G kullanıyordum o zaman. iPhone 3GS ile birlikte gelmesine rağmen iOS 3 ile geldi aslında. Ve video işi neden önemli? İnsanların telefonunda, cep telefonunda video özelliği olması. Bakın bunu Apple buldu ya da bulmadı önemli değil ama Apple buldu ve çok popüler oldu. Dolayısıyla neredeyse herkesin cebinde video kamera oldu. Bu video kamera olayı bizim bugün ekmek yediğimiz ve bizim bugün her gün can sıkıntısından Y yazıp Enter'a bastığımız YouTube sitesinin temelidir. Niye? Herkesin cebinde bir kamera var. Herkes kendini anında milyonlarca kişiye izletebilir.
Bu prensibin temeli olduğu için burada ikinci sırayı hak ediyor. Ve gelelim birinciye. Zaten birinciyi tahmin ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Hani beni az çok izliyorsanız iOS 7. iOS 6'dan 7'ye geçerken biliyorsunuz ki Apple'ın farklı bir tasarımcısı vardı ve Jony Ive ya da John Ive, tam olarak hatırlamıyorum. Onu kullanmaya başladı Apple. Yani o işe alındı ve onun meyveleri de iOS 7'de yendi. Tasarım farklılığı iOS 6 ve iOS 7. Bu telefon ikisini de gördü ve bu telefon için çıktı ikisi de. iOS 6'nın o sadeliği ve güzelliğiyle birlikte, ikonik tasarımıyla birlikte, yani Steve Jobs'ın son tasarımıyla birlikte tak iOS 7'de bugünkü telefonlarımızdaki iOS 11'in bile temeli olan iOS 7 var. Bakın iOS 7'ye geçtiğimiz zaman, bu arada iOS 7 iPhone 5'teki ve neredeyse bütün eski telefonlardaki en stabil sürümdür. Bunu söylüyorum. 4'te falan değil tabi ama olsun. iOS 7 gerek kullanıcı özellikleri bakımından gerek yarattığı devrim bakımından çok önemli bir sürümdür. CarPlay çıktı. Şimdi CarPlay niye önemli diyeceksiniz. Telefonların başka bir arayüzde kullanılmasını sağlıyor. Bakın bu şey gibi değil. Bluetooth hoparlörü kullanmak gibi değil. Niye bağlıyorsun? Buradan geçiyorsun. Yönettiğin yer yine burası oluyor. Ama CarPlay'de arabanın arayüzünden iPhone'u yönetiyorsun. Ve bu da iPhone'ların başka bir arayüzden de stabil bir şekilde kontrol edilebildiğinin ilk adımı. Dolayısıyla bu da çok önemli bir adım yine. Ve Control Center geldi. Control Center biliyorsunuz ki jailbreak'le yapılıyordu o zaman. Hatta ben hatırlıyorum CC Control Toggles mı öyle bir özellik vardı. Yukarıdan çekiliyordu. Onun yerine Apple Saurik'i işe aldı. Saurik kimdir? Cydia'nın kurucusunu işe aldı ve Control Center teknolojisini kendi orijinal sürümüne ekledi. Touch ID onun dışında 5S ile birlikte geldi ve Touch ID bugün Apple'ın sembollerinden bir tanesidir. Her ne kadar iPhone X ile bundan kurtulmaya çalışsalar bile. Ve bir de honorable mention vermek istiyorum bir tane. Yani mansiyon gibi bir şey. Yine çok önemli bir sürüm iOS 2. Neden iOS 2 önemli diyeceksiniz? Çünkü App Store geldi. App Store gelmesi ne demek biliyor musunuz? Farklı kullanıcıların bütün verdikleri app'leri bizim de kullanmamızı sağlamak. Ve bu yapılan devrim sayesinde bugün yazılımcılık sektörü gelişti. Belki çok değişik programlar iPhone'da yapılmaya başlandı ve birçok insanın hayatı değişti. Bu listeye baktığınız zaman şimdi sırasını hatırlayamıyorum çünkü hepsinin özelliklerini ezberledim gibi bir şey, kafamda karıştı birazcık ama benim listem bu şekilde. Siz de hangi sürümün en iyi olduğunu düşündüğünüzü aşağıya yazın ve yine bu tarz başka bilgiler varsa kafanızda bunları da eklemeyi unutmayın. Bahsettiğim kanallara da mutlaka bakın. Beni oradan buradan takip edin. Videolarımı beklemede kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada neden takım elbiseli olduğumu sorabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bir reklam işini hallediyordum. Orada bu videoyu da çekeyim dedim. Aklıma geldi. O yüzden, yoksa böyle takım falan çok tarzım değil benim. Hadi öpüyorum sizi.